Oo, araban güzelmiş.
Sen beni takip mi ediyorsun?
Konuşmamız lazım. Sür hadi, sür.
Ay ne konuşacağız daha? Ha? Ya sen benden ne istiyorsun ben anlamıyorum ki. Hapisten çıktın, kurtuldun işte ne güzel. Ne istiyorsun benden ya? Boşanalım, bitsin gitsin.
Canım benim, bana para lazım. Sen kendini böyle güzel bir düzen kurmuşsun. Mis gibi hayatın var. Benim ne evim var, ne arabam. Otel odalarında sürünüyorum ben. Boşanmak istiyor musun?
Sence?
O zaman bana 1 milyon dolar vereceksin.
Ne? Sen delirmiş olmalısın herhalde. Ben de o para ne gezer ya? Yani sen bu paradan istersen biraz indirim yap. Hatta bayağı bir indirim yap. Çünkü benim böyle bir param yok. Sen de bunu gayet iyi biliyorsun. Neden? Çünkü benim bütün hesaplarıma el konuldu. Neden? Senin yüzünden. Hatırlıyorsun değil mi?
Ailenden iste o zaman.
Ailem finanse ediyor zaten beni. Onlardan öyle bir şey isteyemem. Peşime düşerler, rahat bırakmazlar.
Sevgilinden iste. Hı? Onur Gümüşçü. Verir sana o parayı. 1 milyon dolar ne ki onun için?
Ya sen acaba bütün bunları benden intikam almak için mi yapıyorsun ha?
<laughs> Ne intikamı ya? Bana ne senden? Ne yaparsan yap.
Ne istiyorsun benden? Onur'u bu işe karıştırma. Onur'dan da isteyemem ayrıca. Senin yüzünden aramız bozuldu.
Tamam o zaman. Sen bilirsin. Nasıl istersen öyle olsun. Ama eğer boşanmak istiyorsan o parayı bana vereceksin. Yoksa Onur'u, bu zengin hayatını unutacaksın.
Ben nereden bulacağım o kadar parayı?
Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk Roko.
Onur,
Melisa senin burada ne işin var?
seninle konuşmaya geldim. Ve benimle konuşmadan bir yere gitmeyeceğim.
Melisa ne konuşacaksın? Ha? Nasıl açıklayacaksın? Hadi açıkladın diyelim. Hangi bahane bunları temize çeker?
Ya tuhaf göründüğünün farkındayım.
Hı?
Ama biliyorsun Ahmet'e aşık olduğum için evlenmedim. Seni unutmak için evlendim.
Tamam boşanmamış olabilirim ama evleri ayıralı yıllar oldu.
Ne söylersen söyle, nasıl anlatırsan anlat, nasıl yaklaşırsan yaklaş. Sen beni kandırdın, sen bana yalan söyledin. Sen benim gözümün içine baka baka sözümü kesme lütfen.
Hayır.
Lütfen Melisa. Lütfen sözümü kesme. Sen gözlerimin içine baka baka beni kandırdın. Ha Şebnem'e diyordunuz ya, öyle servet avcısı, yalancı, sahtekar diye. Yok. Senin ne farkın kaldı şimdi Şebnem'den söyler misin?
Sen beni onunla nasıl karşılaştırırsın ya? Ben senin çocukluk arkadaşınım. Beni çocukluğumdan beri tanıyorsun. Ayrıca ben seni seviyorum. Şebnem seni hiç sevmedi ki.
Ne? Sen nereden bilebilirsin Melisa? Şebnem beni sevdi mi sevmedi mi? Nereden bilebilirsin bunu? Onunla 10 seneye geçiren benim, ben. Sevdi. Beni de sevdi, çocuklarımı da sevdi. Hani şu anda ne yaşarsak yaşayalım, ona haksızlık edemem, vefasızlık yapamam. Ya sana gelince özür dileyeceğine hala Şebnem'e laf ediyorsun.
Sen de mi Şebnem fanı oldun ya? Tebrik ederim. Tamam Onur. Tamam haklısın. Özür dilerim. Tamam hata yaptım özür dilerim.
Özrünü kabul ediyorum. Ama bu seni kabul edeceğim anlamına gelmiyor. Bitti bu ilişki Melisa. Bitti.
Yapma Onur ya. Beni bir kez daha mı terk ediyorsun?
Bir sevgilin var. Herkesten sır gibi saklıyorsun. Çünkü yaşı küçük. Onur'dan bile.
Alo. Aldın mı mesajımı? Neredesin şimdi? Tamam.
Hayır maalesef gelemem şu durumda. Bak sen de çok ortalarda görünme lütfen. Olur mu? Tedbirli olmamız lazım. Tamam. Ben de seni o kadar özledim ki. Tamam.
Melisa Hanım, hoş geldiniz.
Tamam ararım sonra seni.
Necmi Bey nasılsınız?
Teşekkürler. Buyurun.
Divamız nerede? Ah! Aysel anneciğim. Ay ne oldu sana böyle? Ay bak sana sarı laleler aldım. Baktıkça beni hatırlarsın.
Melisa. Hatırlamak istediğim en son kişi sensin. Ayrıca bu nereden çıktı bu sizin lale merakınız?
Ay bir serum falan mı taktırsak, bir şey yapsak Necmi Bey?
Bana bak. Yeter. Yeter bak zaten migrenden başım çatlıyor. Ay sıkıldım mı artık senin böyle minnoş ev kedisi hallerinden? Bir normale dön. Şebnem'den kurtulmanın bir yolunu biliyorsan söyle ya da sonsuza kadar sus.
Ay yine ne yaptı? Ne yaptı yine?
Yaptı yapacağını yine. Yaptı yapacağını. Boş ver sen söyle. Sen söyle şimdi böyle sinsi sinsi dolana dolana böyle geldiğine göre vardır senin de bir derdin.
Aşk olsun Aysel Mami ya. Ben böyle bir insan mıyım?
Aynen böyle bir insansın işte sen. Şimdi herkes de gördü.
Zaten moralim çok bozuk bu olanlardan. Bir de sen üstüme gelme. Sen benim tek arkadaşımsın ya.
Şu Mesut.
Hı.
Yani Şebnem'e gerçekten aşık mı? Ha?
Evet. Yani kesin bir zaafı var. Yani öyle Şebnem nerede? O orada. Lale gibi bitiveriyor.
Lale'yi karıştırma. Yani demek çok sık görüşüyorlar ha?
Evet. Otel köşelerinde buluşup duruyorlar. Birbirlerinin yanaklarını, gıdıklarını tutuyorlar böyle. Aşıklar yani.
Tamam iyi oldu bu. Peki. Çiçek için teşekkür ederim.
Aa, gideyim mi?
Herhalde. Konuşacaklarımız bitti. Bitmedi mi? Bittiyse git.
Yani Aysel Mamicim, tam olarak nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Ama
Çıkar. Çıkar ağzından, lafı dolandırma.
bana 1 milyon dolar lazım. 1 milyon.
Kendim için istemiyorum. Ahmet beni başka türlü boşamıyor. Tehdit ediyor Aysel Mami. Boşamam seni diyor.
Nasıl yani? Sen benden şimdi 1 milyon lira mı istiyorsun?
Hayır hayır, lira değil, dolar.
Kız delirdin mi sen? Melisa aklını mı yedin sen? Ne diyorsun? Beni karıştırma. Rica ederim beni karıştırma. Bu kocanla sizin aranızda. Ha ben bunları duymamış olayım. <laughs> Gözümü kapayacağım. Açtığım zaman sen olma burada. Rica ediyorum.
Laleleri suya koyayım bari.
Koyma Melisa. Vakit başladı. Hadi marş marş. Hala 1 milyon lira diyor ya.
Lira değil, lira değil. Dolar diyorum.
Sen burada mısın hala?
1 milyon lira bende de var. Bittim ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.